Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mavi haşhaşlı revani yaptım. Tarifini de sizlerle paylaşacağım inşallah. Gerçekten tadıyla, kokusuyla enfes, şahane bir lezzet oldu. E, denemeniz dileğiyle. E, lütfen paylaşımlarımı beğeniyorsanız e, beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi servis tabaklarımızı alıyorum. Yanında dondurmayla da gerçekten enfes bir lezzet. Kızlarım bana kır çiçeği toplamış arkadaşlar, görüyor musunuz? Oraya suyun içine de koymuşlar, tasın içine.
Anne ben ilk dondurma.
Şimdi şerbeti için tenceremize iki su bardağı şekerimizi alıyoruz. Şekerimizin üzerine üç su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Ben kaynamış su tercih ettim, hemen çabucak kaynayıp soğuması için. Şimdi ocağın üzerine alıp üzerine iki üç damla limon suyu ilave ettim ve karıştırıyorum. Hamurumuz için bir su bardağı yoğurda ihtiyacım var. Bunun için de yoğurdun kaymaklı yerlerini alıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü kaymaklı yeri gerçekten çok güzel yakışıyor. Çok güzel bir tat veriyor. Yani normal yoğurttan değil de üzerinin kaymaklı yerini kullanıyorum. Kekler için de aynı şekilde. Şimdi yoğurdumuzu leğene aldım. Bir su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyorum. Bardağı tam doldurmadım çünkü yoğurdun kaymaklı yerini kullandığım için birazcık bir parmak eksik koydum su bardağından. Şimdi üç yumurtamızı kırıyoruz. Bu karışımı hızlı bir şekilde çırpma teliyle çırpıyoruz. Tabii mikser varsa mikserle de olur. Ben çırpma teli kullandım. Homojen bir kıvam elde edene kadar çırpıyoruz. Şimdi üzerine bir su bardağı mavi haşhaşımızı ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağından eksik e, şekerimizi ilave ettim. Şimdi yine bir su bardağından bir parmak eksik irmiğimizi ilave ettim. Şimdi bir tane vanilyamızı ekliyorum. Bir çay kaşığı karbonatımızı ekledim. Bir buçuk su bardağı unumuzu ilave ettim.
Ve şimdi çırpıyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni TikTok hileleriyle karşınızdayız. TikTok hileleri serimizi zaten çok seviyorsunuz. Bugün de yenilerini keşfettik ve şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz. Acaba gerçek mi yoksa efsane?
Arasında çalışıyoruz. Yani ben onun çırağı sayılırım. Getirdin mi?
Abicim aynı zamanda nişanlılar, yakında evlenecekler.
Öyle mi? Tebrikler, mutluluklar dilerim. Teşekkürler. Sözleşme